Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz Tanmathoca hoş geldiniz. Bugün sizler için 9. sınıf matematik 1. dönemin full tekrarı şeklinde bütün konulardan oluşan bir yazılı tadında bir videomuz olacak. Buradaki videomuzun amacı hem sınava hazırlamak, hem yazılıya hazırlamak, hem TYT, AYT sınavlarına hazırlamak, hem de birinci dönemde işlediğimiz konuların tamamından oluşan bir soru çözüm tekrarı yapmak. Peki burada ne yapacağız? Burada soru çözümü yaptığımızda sizlerden istediğim şudur değerli arkadaşlar. Sizler lütfen önemli yerleri, altı çizili olan yerleri iyi bir şekilde not tutmanız. Çünkü ileriki günlerde gireceğiniz yazılarda, denemelerde bu şekilde bu soru tarzları çıkacak. Yapmanız gereken tek şey önemli görmüş olduğumuz o önemli yerlerin altını çizmiş olduğumuz yerlerin notlarını tutmak arkadaşlar. Gireceğiniz bütün sınavlarda sizlere başarı diliyorum. Ben hazırım. Siz hazır mısınız? O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet, buradaki amacımız bütün konuların tekrarını yapmak arkadaşlar. Tekrarlarını yaparken de kendimizi bir yazılı sınavında veya bir denemede hissederek, o durumu kendimizi getirerek ve soru çözümünü yapmak arkadaşlar. Soru üzerinde bütün konunun detaylarını size vereceğim. Soru çözerken o konu hakkında bütün detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Sizler de videoyu durdurarak soruyu kendiniz çözmeniz önceden, daha sonra çözümünü iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde izlemeniz için videoyu baştan sona kadar izlemeniz arkadaşlar diyoruz. Ve başlayalım. Birinci sorumuz bir küme sorusu. B fark A'nın 4, A fark B'nin 4 katı olduğunu, birleşimin 36 olduğunu ve A kesişim B kümesinin özaltı küme sayısının da 63 olduğunu bize vermiş. Bizden istediği burada SA'nın kaç olduğu. Şimdi arkadaşlar iki tane küme var. Biz o zaman şöyle iki tane küme çizelim. Bakın iki tane kümemiz var. A burada, B burada. Diyor ki burada verilen her şeyi aynı olduğu gibi yazalım. Bakın eğer A farkı biz K dersek B farkı bunun yani kaç olur arkadaşlar? Bakın o zaman burası 4K'dır değil mi? Çünkü 4 katıdır. Eğer siz burada A'da, B4 A'da olmayan, eğer burası 4K ise burası da K'dır. Bakın 4 katı. Sonra diyor ki birleşimi 36 ve A kesişim B neresi arkadaşlar? Bakın şurası. A kesişim B'dir. Buranın özaltı küme sayısının 60 olduğunu söylüyor. Özaltı küme sayısı da arkadaşlar alt küme sayısından 1 eksikti. O zaman burada 1 eksik olduğuna göre neydi arkadaşlar?
2 üzeri n eksi 1 eşittir 63 ise 2 üzeri n 64'ten n buradan 6. Demek ki şu görmüş olduğunuz kesişimleri 6'dır. Çünkü 64 tane alt küme var. 1 çıkardığınızda 63 öz alt küme sayısını verir. Yani 63. O zaman burası 6'dır. Bakın şurada diyor ki hepsinin birleşimi 36. O zaman şöyle yapalım. Madem ki birleşimi 36 ise bakın K artı 6 artı 4K eşittir 36'ymış. 6 artı 5K'nın 36 olduğunu vermiş. 5K eşittir 6 diğer tarafa atarsanız 30. Her tarafı 5'e bölerseniz K buradan 6 çıkar. Şimdi K 6'yı bulduk. Demek ki burası 6, burası da 24. Bizde ne istiyor? A'nın eleman sayısı. A'nın elemanı ne arkadaşlar? Bakın şurasıdır. K artı 6. Şuraya yazıyorum. K artı 6 SA'dır. Yani A'nın A kümesinin eleman sayısı. K'yı 6 bulmuştum. 6 artı 6'dan arkadaşlar 12 diyoruz. Buradaki verilen yere yazdıktan sonra soru hemen çıktı arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunların güzel bir şekilde not tutmanız gerekir arkadaşlar. Öz alt küme sayısının alt küme sayısından 1 eksik olduğunu, bileşimini şuradaki bileşim verdiğini biliyorum. Ve B fark A demek B'den olup da A'da olmayan, onu da bildikten sonra soruyu çözdük arkadaşlar diyoruz. Bir başka soruya geçelim arkadaşlar. Evet. Bir başka sorumuz mutlak değer sorusu. Şimdi mutlak değerde ne yapacağım? Burası çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir soru karşımıza çıktı. Diyor ki x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakın soru yazarken şöyle 1 artı x eksi 2 mutlağın içinde eşittir 10. Şurası 5 diye çıkar arkadaşlar. 5x eksi 2 eşittir 10. Bakın 5'i diğer tarafa atarsam ne olur arkadaşlar? Mutlak x eksi 2 eşittir 5 olur. Bakın 5'i diğer tarafa attım. Çok güzel. Şimdi mutlak x eksi 2 5'tir. O zaman şöyle düşüneceğiz. Bir pozitif, bir negatif. Şöyle eğer x 2'den büyük ise x eksi 2 eşittir 5'tir. Bu birinci durum. Eğer x 2'den küçük ise eksi çıkar. Eksi x eksi 2 eşittir 5. O zaman 2 eksi x 5'tir ya da x eksi 2 5'tir. 2 diğer tarafa atarsan ne olur arkadaşlar? X buradan 7 çıktı. Bakın 7 2'den büyüktür. O zaman x bir tane 7 olabilir. Yazdım. Peki şuraya baktığımda x kaç çıkar arkadaşlar? Bakın 2'yi diğer tarafa atarsanız eksi x eşittir 3'ten her tarafı eksiye çarparsam x eşittir eksi 3. Demek ki x eksi 3, bakın eksi 3 çıktı 2'den küçük mü? Evet. O zaman eksi 3 de olabilir. Bu bulmuş olduğumuz değerleri yerine yazıp da bulabiliriz arkadaşlar. Acaba doğru mu değil mi diye. Bakın 7 yazarsam burası 5. 5 5 daha 10. O zaman 7 sağlar. Eksi 3 yazarsanız eksi 3 eksi 2 daha eksi 5. Şurası 5 diye çıkar. 5 5 daha 10. O zaman eksi 3 de sağlıyor. O zaman 7 eksi 3'ten toplam 4 diyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Burada iki durum vardı. Bulduğumuz o durumların her iki durumu da göz önüne almamız lazım. Yani x'in sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük şeklinde iki tane durumu vardı diyoruz arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim diyoruz. Devam edelim bir başka soruyla. Evet. Yine güzel bir soru arkadaşlar. X bir reel sayı olmak üzere x artı 3 mutlak ile x eksi 3'ün mutlağı ifadesi en küçük değeri kaçtır? Bu soruda sizin yapacağınız birinci yol şudur arkadaşlar. Burada bu ifadeyi sıfır yapan değer x artı 3 sıfır yapan değer buradan x eksi 3'tür. Burayı sıfır yapan değer de x eşittir 7'dir. O zaman x eşittir eksi 3 bu birincisi, x eşittir 7 için bu da ikincisi. İki tane değer bulacağım. Buradaki ifadeyi sıfır yapan iki değer var. Eksi 3'tür ve 7'dir. O zaman eksi 3 ve 7'yi yerine yazarak işlemi bulacağım. Eksi 3 yazarsam burası 0, burası eksi 10'dan 10 çıktı. 7 yazarsam burası 10, burası 0, 10. Demek ki burada bulabileceğimiz en küçük ve en büyük değer kaç çıktı arkadaşlar? 10. Burada en küçük yazdık. En büyük de olabilir. Şöyle en büyük de olabilir. Niye en büyük de olabilir? Çünkü sizin buraya yazacağınız ifadeleri sıfır yapan değerlerde sıfır yapan değerlerde arkadaşlar 10 çıktı diyoruz. Burası önemliydi. Lütfen bunlara dikkat edelim. Böyle sorularda buradaki ifadeyi sıfır yapan değer ile buradaki sıfır yapan değeri bulduktan sonra hemen yerine yazıyoruz ve çıkan değer buluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Bu sorularda dikkat edelim. X ve Y birer tam sayı. Tam sayı derken hem negatif hem pozitif hem de sıfır düşünmek gerekiyor. Yani tam sayılar negatif sayılar vardı, sıfır vardı ve pozitif tam sayılar vardı. Bunlara dikkat edelim. Çarpımları 20 olan iki sayı var. Bakın x çarpı y 20 ise x artı y en az kaçtır? Dedik ya, madem ki bir tam sayıdır o zaman hem pozitif hem negatif ve sıfırı düşünmem gerekiyor. Çarpımı 20 olan sayılar bakın 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5 veya 5 çarpı 10, 10 çarpı 2, 20 çarpı 1 düşünebilirsiniz. Bunlar pozitif olanlar. Peki eksi 1 ile eksi 20 olabilir mi? Olabilir. Eksi 2 ile eksi 10 olabilir mi? Olabilir. Eksi 4 ile eksi 5 olabilir mi? Olur. Niye? Eksi çarpı eksi artı olduğunu biliyorum. Veya artı çarpı artının da artı olduğunu biliyorum. Şimdi toplamları buradan 21 çıkar arkadaşlar. Buradan 12 çıkar. Buradan 9 çıkar. Buradan eksi 21 çıkar. Eksi 12, eksi 9. Bunların toplamı eksi 21. En az dediği için bakın en az kaçtır arkadaşlar? En az eksi 21. O zaman bu sorunun cevabı eksi 21'dir diyoruz arkadaşlar. Bu soruda böyle sorularda işlem yaparken çok iyi bir düşünmemiz lazım. Yani geniş düşünmemiz lazım. Çünkü tam sayıların kümeleri geniştir. Negatif tam sayılar var, pozitif tam sayılar var ve sıfır var. Bu şekilde geniş bir şekilde düşünmemiz gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu sorular bir yazılı tadında bir genel tekrar yapıyoruz. Yazılı tadında birinci dönem bütün konuları var. Bu şekilde konularımızı da pekiştirmiş oluyoruz. Hem sınava hazırlamış oluyoruz hem de çok iyi bir tekrar yapmış oluyoruz. Şimdi böyle bir ifadede rasyonel sayıları hatırlayın. Böyle bir işlem yapmamız için önce ne gerekiyordu? Paydaların eşit olması lazım. Paydaları eşlemek. Bakın bunu 2 ile genişletebilirsiniz. Bunu 1 ile. 1 ile genişlettiğimizde 3x eksi 4 bölü 6 eksi 2 ile çarptığınızda 2x artı 3 bölü 6 eşittir x artı 3. Burada en önemli nokta şudur. Şu eksi dağıtmada çoğu öğrenci yanlış yapıyor. Ona dikkat edelim. Bakın 3x eksi 4 eksi 2x eksi 6. Bakın şunu dağıttığınızda çok iyi dikkatli olmanız lazım. Eşittir. Şuradaki paydayı 6'yı da şuna çarptığımda 6x artı 18 oldu. İçe dışarı yaptım. 3x'ten 2x çıkarırsam x kalır. Eksi 4 eksi 6'dan eksi 10 eşittir 6x artı 18. Şimdi şöyle yapabilirim. 18'i bu tarafa atarsam x'i diğer tarafa atayım. Şurada işlemi yapayım. Ne olur arkadaşlar? Eksi 10 eksi 18 eşittir 6x eksi x oldu. X diğer tarafa gelirse eksi olur. Eksi 28 eşittir 5x'ten. Burada eksi bulmam için her tarafı 5 ile bölmem lazım. Niye? Çünkü x'in katsayısı 5'tir. Bakın bunlar gider. X eşittir eksi 28 bölü 5 diyoruz arkadaşlar. Buradaki en önemli noktalardan birisi paydaları eşitlemek. İkincisi de payda eşitlikten sonra, çünkü biz buradaki sayıyı hem payda ile hem payla çarpacağımız için şuradaki eksiye iyi bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Çünkü o eksiyi de dağıtacağız ve işlemi değiştirecek bir eksidir. Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine güzel bir sorumuz var. Diyor ki bu çözüm kümesinde kaç tane doğal sayı var? Yani bu ifadede bu eşitsizliği sağlayan kaç tane doğal sayı var? Burası önemli. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Her tarafı 5 ile çarparsanız ne olur? Bu gider. Yani eksi 15 2x eksi 6 küçük eşittir 10. Her tarafı 5 ile çarpmamın sebebi şudur arkadaşlar. Şuradaki paydan kurtulmam için. Şimdi ne yapabilirim? Eksi 6'yı bu tarafa atarsam ne olur arkadaşlar? Eksi 15 artı 6 küçüktür 2x küçük eşittir 16. 6 bu tarafa geldi, 16 oldum. Şimdi bakın eksi 9 küçüktür 2x küçük eşittir 16. Şöyle yapabiliriz. Şimdi her tarafı 2'ye bölmeye çalışalım. Şurada 2'ye bölmeye çalışsak. Eksi 9 bölü 2 x burada 8 çıktı. Her tarafı 2'ye böldük. Ya da eksi 4,5 küçüktür x ve 8. Bizden doğal sayı istiyor arkadaşlar. Doğal sayı neydi arkadaşlar? Sıfırdan başlıyordu. Bakın 0 buradaki denklemi sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 de var. Niye? Çünkü 8 küçük eşittir diyor. Kaç tane var arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki bu işlemin sonucu 9 tane doğal sayı var arkadaşlar. Yani 9 doğal sayı var demesi sebebi şudur.
Siz buradaki bulmuş olduğunuz 9 tane sayıyı getirip burada denklem yerine yazarsanız işlem doğru olur arkadaşlar diyoruz. Bu sorularda dikkat edelim çünkü işlem yapma durumumuz, işlem hatası yapma durumumuz var. Onlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, güzel bir soru daha arkadaşlar kümelerle ilgili. Bakalım. Şimdi iki tane ifade var. Bu bir denklem sorusu arkadaşlar. Ve üslü sayı da var. Onu da düşünelim. Bu ifade sonucu 0. Şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer burası 0'sa burası 0 olursa sonuç ne olur? 0. O zaman iki durum var. X eksi 3y artı 10 sıfırdır. 2x artı 3y eksi 1 de 0'a eşittir arkadaşlar. Bu sorular bu şekilde çözülür. 0, 0, 0 oldu. O zaman x eksi 3y onu diğer tarafa atarsam eksi 10 olur. 2x artı 3y artı eksi 1 diğer tarafa artı 1 oldu. Burada siz alt alta toplarsanız ne yapmış olursunuz arkadaşlar? X ve y'yi bulmuş olursunuz. Bakın artı 3y ile eksi 3y birbirini götürdü. 3x eşittir eksi 9'dan x buradan eksi 3 çıktı. Çok güzel. Her tarafı 3'e böldüğümüzde x eksi 3. Peki bu eksi 3 nerede işime yarayacak? İstediğiniz denklemde burada ve şurada herhangi bir denklem yerinde yazarsanız soru doğru olur. Bakın şuraya yazıyorum. Eksi 3 eksi 3y artı 10 eşittir 0. Aynı şekilde eksi 3y artı 7 eşittir 0. Bakın eksi 3 artı 10 artı 7 oldu. O zaman şöyle düşünün. 7 eşittir 3y'den her tarafı 3'e böldüğünüzde y eşittir 7 bölü 3. Şimdi y'yi de buldum. X'i de buldum. Benden ne istiyor? X'in çarpımı. Yani eksi 3 ile 7 bölü 3 çarptığınızda eksi 7 çıkar arkadaşlar. Şunlar sadeleşir diyoruz. Böyle bir soru karşınıza çıkarsa ve ikisi de sıfıra eşitse o zaman birinci denklem 0, ikinci denklemde 0'a eşitliyorsunuz. Alt alta işlem yaptığınızda bakın bazı denklemlerde olduğu gibi burada da yere birbirini götürecek ve bulan sonuç x ve y'yi bulmuş oluruz arkadaşlar diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Buradaki eşitlikte x ve y'yi soruyor. Arkadaşlar bu sorularda şuna dikkat edin. Şuradaki birinci işlemle şuradaki ikinci işlem birbirine eşit. Yani şöyle göstereyim size. Aynı şekilde ikinci işlemle şuradaki ikinci eşitlik birbirine eşit olacak. Yani şöyle. O zaman şöyle düşünün. 3x eksi 5 10'a eşittir. 4y artı 20 de 4'e eşittir. 5'i diğer tarafa atarsam 3x eşittir 15. Buradan x'i 5 bulurum. Devam ediyorum. Burada 20 diğer tarafa atarsam bakın 4y eşittir eksi 16 olur. Buradan y eksi 4 çıktı. Şimdi buradan x ve y'yi soruyordu. X 5'tir, y eksi 4'tür. Bu şekildeki bağıntılara çok dikkat edin arkadaşlar. Her zaman bakın birincisi birincisine eşit, ikincisi ikincisine eşit. Bu şekilde bir eşitlik yaptığınızda karşınıza denklem çıkar. Bundan sonra yapacağınız denklem çözmedir diyoruz arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim.
Bir bölünebilme sorusu arkadaşlar. Bölünebilme soruları gelebilecek soru tarzlarından birisidir. Ve bakalım bu soruda bizden ne istiyor? Diyor ki bir bölme işleminde bölünen sayı x, bölen 10, bölüm 9 ise bölünen sayı yani x kaçtır? En çok kaçtır diyor. Şimdi bir bölme işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle burası x'miş, burası 10, burası 9. Burada bizden diyor ki x sayısı en çok kaçtır? Arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Bakın burası A olsun, burası B, burası C, kalan da D olsun. Kalanlı bir bölme işlemi olsun. A nedir arkadaşlar? A, B çarpı C'dir artı D. Yani kalanını topluyorsunuz. Kalanlı bir bölme işlemi ise. Ve şuna çok çok dikkat edin. B daima D'den büyük. Yani buradaki bölen sayı daima kalandan büyük olmak zorundadır. Eğer burası 20 ise burası en fazla 19 olur. O şekilde düşünün. O zaman diyoruz ki madem ki 10 kalandan büyükse burada kalan en fazla 9 yazabilirsiniz. Niye? Çünkü soruda en çok istiyor. O zaman soruda en çok istiyorsa ben kalanı da en çok almam lazım. Ama en çok alırken de şuraya dikkat etmem lazım. X eşittir. Bakın 9 çarpı 10 artı kalan. X eşittir 90 artı kalan. O zaman dedim ki kalanı en çok almam lazım ki işlem en çok olsun. O zaman x eşittir 99. Burada kalan en fazla alabileceğin sayı 9'dur arkadaşlar. Çünkü buradaki bölen 10'dur. Ona dikkat etmemiz lazım. Yoksa soru yanlış olur. Devam edelim arkadaşlar. Biz her konuyla ilgili soru çözdük arkadaşlar. Her konuyla ilgili sorularımız oldu. Güzel bir tekrar şeklinde yaptık arkadaşlar. Devam edelim. Hangisi veya hangileri önermedir? Şimdi önerme olması için kesin bir yargı olması lazım arkadaşlar diyoruz. Kesin bir cümle olacak. Şimdi Türkiye'nin başkenti Bursa'dır diyor. Yanlıştır. O zaman yanlış bir önerme. Değil mi arkadaşlar? Yanlış bir önerme. O zaman yanlışsa bunun değeri 0. Yazalım arkadaşlar. Şimdi futbol çok güzeldir. Bana göre doğru, size göre yanlış. O zaman bu yanlıştır. Geldir mi? Evet ve hayır. Bu da önerme değil arkadaşlar. Bir hafta 7 gündür. Bakın kesin cümle dediğimiz önerme doğrudur arkadaşlar. Ve bir doğru önermedir. Doğru önerme 1 ile gösterildi. Yanlış önerme 0 ile gösterdik arkadaşlar. O zaman hangisi ve hangileri önermedir diye işte Türkiye'nin başkenti Bursa'dır diye yanlış önermedir. 0 ile gösterdik. Bir hafta 7 gündür doğru önermedir ve 1 ile gösterdik. Burada futbol çok güzeldir. Bana göre doğru, size göre yanlış. Geldin mi? Evet, hayır şeklinde kesin olmadığı için bunlar da önerme değildir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar.
Birinci dönemin bütün konulardan oluşan bir soru tekrar yaptık, soru çözümü yaptık. Bu şekilde hem sınava hazırlandık hem birinci dönemi bu şekilde noktalamış olduk. Bu şekilde siz sınava da hazırlamış olabilirsiniz. Aynı şekilde netlerinizi artırabilirsiniz. Konuya çok daha iyi bir şekilde hakim olabilirsiniz. Yapacağınız şey şudur arkadaşlar. Bu ve daha çok videolarımız olacak. Yapacağınız bundan sonraki videolarımızı takibe almak, Tanmathoca YouTube kanalımıza abone olarak bir sonraki videolarımızda haberdar olmak. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.